Merhaba Jane, bak bende ne var? Vay be, siyah kola mı havalı. Bu sade kola değil, bu jöle. Hmm, ve ne kadar lezzetli.
Mmm, yummy.
Of, ben de istiyorum öyle. Bana da versene. Sorun değil, al bakalım. Vay canına, ne kadar komik buldun ya.
Oh my God.
Ay, sanırım çok fazla oldu. Kurtarın. Vay be, sanırım gerçekten abarttım. Vay be, buraya nasıl geldik?
Oh.
Her şey ortada, yeni mücadeleye geldik. Vay canına, siyah Nutella'm var. Bende ise elmaslar var. Ne kadar iştah açıcı. Ama sen başla, tamam öyle olsun. Teşekkürler. Ah evet, mis kokulu ya. Çok iştah açıcı. Siyah Nutella gerçekten çok iyi. Hadi şimdi senin sıran. Süper. Vay be, ne kadar güzel. Ve çok lezzetli. Ay, ama onu ısıramıyorum. Jane, bana yardım eder misin? Tabii. Bir.
Oh my God.
Ay, görünüşe göre bu da yardımcı olmadı. Aa, dişim kırıldı. Aa, panik yapma. Şimdi onu hemen yerine geri getireceğim. Ağzını geniş aç ve A de. Tamamdır. Daha geniş. <laughs> Çok komiksin. Ay, bunu görmediğini san, tamam mı? Her şeyi çabucak düzelteceğim. Ah, şimdi böyle hazır. Gerçekten mi? Aa, teşekkürler. Hadi sana sarılayım canım.
Oh.
Tamamdır. Sonunda elmaslarımın tadını çıkarabilirim. Sadece dişlerimi daha riske atmayacağım. Nutella'nın tadına bakabilir miyim? Teşekkürler. Eminim ki böylesi çok daha lezzetli olacak. Hmm, nefis. Çok mutluyum. Vay be, siyah noodle mı? Havalı bir şey. Bende ise daha havalı ve daha büyük bir şey var. Çok eğlenceli. Hadi ilk sen başla. Memnuniyetle.
Oh my.
Hmm, bu kadar kocaman lollipop var ki ağzıma bile sığmayacak ama. Ama çok lezzetli. Hey Jane, kendine hakim ol.
Oh.
Bu arada bana tuvalette saklanan serpintiyi hatırlattın. Oh, bu çok eğlenceli.
Nice.
Çok lezzetli. Böyle daldıracağım lollipopumu ona. Böylesi iki kat daha lezzetli olacak.
Aa, evet. Britney. Ah, beni duymuyor dalmış. Neyse. Noodle'ımı denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bunu çubuklarla yapmayacağım. Kolay değil. Kendi aletimi kullanacağım. İşte bunu anlıyorum. Hmm, süper. Aynen haklısın. Süper. Ne? Oh, hayır, noodle'ım acıymış. Bunu nasıl fark etmedim? Aman tanrım anneciğim. Ne oluyor? Hayır, benim üzerime değil. Benim zavallı lollipopum eriyor. Of ya, şimdi bir şey kalmadı. Ellerimde yapış yapış ya. Jane, tuvalete dalmayı dene, bu yardımcı olmalı. Oh, gerçekten de daha kolay oldu. Çok teşekkür ederim. Vay canına. Siyah popetli iPhone'um var. Harika. Şuna baksana. Dudaklarımı nasıl buldun? Çok havalı. Tamamdır. Gerçekten hep böyle iPhone istemişimdir. Dur bir dakika. Sanırım bu kılıf jelibonlu. Çok havalı. Sakin ol, baksana. Bu gerçekten yenilebilir bir kılıf. Bayıldım. Vay canına, çok şanslısın. Ham ham ham.
Mmm, yummy.
Hadi Jane, şimdi sen. Merhaba, nasılsın? <laughs> Bu çok komik ya. Aa, biliyor musun, bir fikrim var. Merhaba arkadaşlar. Yeni yayıma baksanıza. Benim arkadaşım burada. İşte dudaklarına bakın bu Jane. Hoşunuza gitti mi? Şimdi şok olacaksınız. Evet, bu dudaklar gerçekten jelibonlu. Bu çok havalı değil mi? Vay be, ne kadar izleyici var.
Hey.
Baksana, bu jelibon gözlere ne dersin? Şurup da var. Çok havalı. Şimdi ben ne aldım baksana. Vay canına, Oreo'dan bir pasta. Hadi tadına bak. Bu kocaman yuvarlak kurabiyeyle başlayacağım. Ah, nefis. Ne kadar dolgu var burada. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum resmen.
Awesome!
Ve şimdi ise kurabiyenin kendisini deneyeceğim. Ah evet, gerçekten havalı. Ha, o görmüyor sürece tadına bakabilirim. He, sorun ne? Ay! Çalma ama kız.
Oh yeah?
Hmm, gel buraya tatlı pastam. Hep böyle bir pastayı hayal etmiştim kocaman. Tadına bakmak istiyorum ama bir fikrim var. Diğer taraftan yaklaşacağım. Aa! Tamam neyse, şaka yapmıştım. Pastanı yemeyeceğim. Aslında çok lezzetli yiyorsun ya, iştah açıcı. Hey! Ay! Ya ne oldu? Rahat bırakmıyor beni. Of, öyle olsun aç gözlü arkadaşım. Küsmek istiyorsan küs bana. Ah, tutamıyorum kendimi, biraz daha yiyeceğim. İşte bu kadar, her şeyi bitirdim. Şaka ister misin? Bu çok komik değil mi bu jelibonlu gözlerle? Ve şimdi ise şurupu denemek istiyorum. Jelibonla şurup çok iyi olmalı. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, dahice bir fikrim var. Baksanıza, gözümü bu şurupla büyütebilirim. İşte böyle, boyut tam gereken. Çok havalı düşünmüşsün Britney. Aa, of ya.
Oh man.
Şimdi onu hiç de ısıramıyorum. Ama biliyorum, kaşık almalıyım. Ah evet, böylesi çok daha rahat. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Şimdi ise şurupun hepsini içebilirim. Duramıyorum resmen.
Oh my God.
Ah, görünüşe göre Britney biraz dalmış. Hmm, bu nefisti. Senin adına mutluyum ama ben gideceğim. Ha, hadi çak, kola aldık, çok şanslıyız. Önce ben deneyeceğim. Vay be, baksana bende jöle var. Ah, ne kadar lezzetli. Her gün yerdim onu ya. Hmm, harika.
İşte bu kadar. Şimdi sıra sende Jane. Devam et.
Okay.
Seve seve. Hey, neden kapak açılmıyor? Aa, her şey anlaşıldı. Bu çikolatalı.
Mmm, yummy.
Bu çok lezzetli ve içinde en sevdiğim bonibonlar var. Nefis. Çok ilginç. Bu hayatımın en havalı kolası. Ben de alabilir miyim? Tamam öyle olsun, paylaşayım. Ne? Özür dilerim, bittiğini bilmiyordum.
Sorry.
Gerçekten de bitmiş ama kolanın... Hiç düşünme bile. Bu çikolatalı şişe tamamen benim için. Vay canına, ambalajı bile yenilebilir. İşte havalı bir şey, parmaklarını yersin. Hadi çak. Kanalımızı izlediğin için teşekkürler. Beğenmek tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.